Neyse, neyse, neyse hakaret etmek istemiyorum.
Böyle.
Sonuçta bir kızsın. Hakaret etmek istemiyorum.
Hı hı, aynen. Hı hı.
Şöyle söyleyeceğim. Bir, ben sana şunu söyleyeceğim. Çocuğun bak ben arana arana falan girmiyorum. Yani git kimi seviyorsan bana ne yani. Ee, çocuğun kankalarıyla arkadaşlarla çekildiği fotoğrafın neresi ifşa veyahut da Alex senin hakkında hayat. Bak hakkımı yeme, tamam mı? Hakkım sana helal olmasın. Yiyorsan hakkımı. Ben Alex bana Instagram'dan yazışmasında bütün yazışmaları okudun. Ben orada diyorum ki git kanka böyle bir şey varsa kızın namusunu temizle, kızın yanında ol gibisinden konuşuyorum. Ben orada sana ileri gelir hakaret etmiyorum. Sadece dalga amaçlı bir kelimem oldu.
Bak her erkek bunu söyler, tamam mı?
İyi kelimesi.
Her erkek bunu söyler. Onurunda öyle bir şey varsa söyler. Sen de onun gibi söylemişsin. Yunus, yani senin de orada yazdığın şeyler çok ayıp yani. Orada şey yazmışsın. E, kaç kişiyle yattı. Hani anlamında bir sözcük oluşturmuşsun orada. Sen kimsin de benim özel hayatımla? Sana ne yani?
Tamam bak ben ben kimseysem senin özel hayatına karışmıyorsam sen de benim özel hayatıma karış. Ben seni engelleyip geçtim mi? Senin numaranı sildim mi?
Ben senin özel hayatına falan karışmıyorum abi.
Hayır. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben seni engelledim değil mi? Doğru mu? Bak konuşuyorum şu an insan gibi seninle.
Hı, hı, hı,
Engelledim değil mi? Numaranı sildim değil mi abi?
hı. Hı.
Hiçbir şekilde adını geçirdim mi? Geçirmedim. Ve geç, geçtikleri zaman ben adının geçmesini istemiyorum dedim mi? Dedim. Sen gelip niye bugün beni ifşa alıyorsun? Hani bana niye ifşa olarak gidip de konuşma gösteriyorsun?
Seni ben ifşalamıyorum. Ben e, yani seni de ifşalıyorum ama orada Alex geçince sen de ifşalanmış oluyorsun. Yoksa ben seni ifşalamam yani sen umurumda bile değilsin. Seni şu kadarcık bile takmıyorum.
Güzel videolar çıkartıyorsun. Güzel seni seviyorum falan diyorsun mesela.
Bir de e, daha deminki senin beni aradığında şey diyorsun.
Gerçekten komiksin bu yüzden.
E, yattığın kişilerle fotoğraflar, kanıtları çıkartayım mı?
Hayır, her şeyi geçtim. Bir saniye. Bir saniye. Her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. Ceren Yaldız'ın doğum gününe tesadüfen araları fazla olmayan çocukla araları fazla yok. Ceren Yaldız'ın doğum gününe gidip bir fotoğraf çekilmiş çocuk. O fotoğrafta sen Ceren Yaldız'a niye sallıyorsun ki? Sen Ceren Yaldız'ın profiline bakacak en son kişisin.
O kızdan beklenir her şey ya.
Tamam. Kızı ne kadar tanıyorsun da ne kadar bekliyor diyorsun. Kız yedi milyonluk hesap. Sen kimsin ki yedi milyonluk hesaba sallıyorsun?
yedi milyon prim kasarak büyüdü.
Sen sen kim?
Çok güzel bir prim kasarak büyüdü o kız.
Ne biliyorsun prim kastını? Ne biliyorsun prim kastığını?
Cellattan prim kastı oğlum o kız.
Kız en başta bir şey değil mi? Sizin hiçbiriniz yokken ben bu TikTok'taydım ve ben o kızı başından beri biliyorum. Eskilerin TikToker'ı zaten.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde ben biliyorum.
Demek ki iyi bilememişsin. Onu iyi tanıyamamışsın.
Ben biliyorum.
Onun orospuluklarını bilmiyor musun?
Kız sevilerek buralara Düzgün konuş oğlum. Sen kimsin de kıza öyle diyorsun? Sen kimsin?
<laughs> Bak bana orada o kızı savunma, tamam mı?
Kız hakkında nasıl konuştun sen?
O kızı savunma bana.
Allah'ım ya. Hayır, seni kıza öyle diyemezsin sen.
O kızın bir geçmişi var.
Hani bu e,
Ben e, kızdan bana ne? Ben kızın geçmişini buraya yansıtmak istemiyorum. Hiçbir şekilde.
ya kızın geçmişiyle ne alakası? Sen, sen kimsin de kıza sal? Abo sen yandın, ben sana bu kadar söyleyeyim.
Kız şeyleriyle büyüdü, anlıyor musun? Kız yerleriyle büyüdü. Bu TikTok'ta ve unutuldu onların hepsi de.
Vallahi ben ya hayır, şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Sen gerçekten hani o kıza sallayacak en son kişisin. Sen kendi profiline baktın mı? Sen kendi videolarına baktın mı? Kızın neyini gördün de?
Yo, benimkiler gayet çok iyi yani. O yüzden eski videoların hepsini sildi, anlıyor musun?
Hayır hayır. Kızın neyini gördün? Bak o kelime senin en, az önceki konuştuğun kelime en son konuşulacak kelime. Kızın neyini gördün de onu söylüyorsun?
Kızın her şeyini biliyorum ben ama söylemek istemiyorum burada.
Bence çok yanlış yapıyorsun Ceyda.
Sen gerçekten Yunus çok boş yapıyorsun ya kardeşim, gerçekten.
Ceyda. Bana kardeşim deme ya. Ben senin ne kardeşin miyim ben?
Kardeşim. Yediremiyor musun kendini?
Ördek ağızlı. Ben senin kardeşin bile olmam. Anladın mı? Senin seninle ben aynı yolda bile yürümem, anladın mı? O kadar ki iğrençsin yani. O kadar ki nefret ediyorum senden.
Tamam, iğrençsem bunu e, dem Oğlum iğrençsem sana ne bundan ya, anlamıyor musun?
Ceren Yaldız geldi diyorsunuz arkadaşlar. Ben nereye geldi Ceren? Bir saniye.
Ya Ceren falan geldi, onlar boş yapıyor ya. Geldi diyorlar.
Yok, biri dedi. O birine inanıyorum. O birine inanıyorum zaten. O biri dedi de. Neyse.
Ay,
Her neyse, geldi veyahut da gelmedi. Geldi veyahut da gelmedi. Ben sadece şunu söyleyeyim sana. Bence bu konumuz, yani şu an konuşmamız Ceren değil. Bir. Sadece şunu söyleyeceğim.
evet değil.
Bak sen
Buradaki konu normalde ifşa. O kızı karıştırmayalım zaten.
sen karıştırıyorsun. Sen karıştırıyorsun kızı.
Tamam, ben karıştırdım ama şu anda karıştırmak istemiyorum şu anda da.
Şimdi şimdi benim Alex'le yazışmıyorum.
Bir de gelmiş bunlar ifşa mı diyor.
Benim Alex'le yaz. Sen benim neyimi bak benim neyimi ifşalamak istiyorsun? Ne var elinde bana karşı? Vurabileceğin ne var? Ben sana soruyorum.
Bak daha benim elimde bir sürü şey var ama devamını buraya yansıtmak istemediğim için, kötü şeyler olduğu için ben sosyal medyada bunları söylemek istemiyorum.
Yansıt.
Buyurun Ceyda. Beyin lazım mı beyin?
Yok, söylemek istemiyorum ben burada.
Lazım olur. Ceyda buyurun. Yansıtın hadi. Benim ifşamı yansıtın hanımefendi.
E, kötü sözcükler olduğu için burada yaşlı küçük kişiler olduğu için söylemek istemiyorum Yunus'cum.
Allah Allah. Sen daha düne kadar e, farklı farklı videolar atarken buradaki yaşça küçük insanlara bakmıyordun ama. Şimdi ne oldu?
Sana ne bundan? Sana ne bundan?
Hadi yansıt. İfşam varmış madem. Öyle konuşulmaz. İcraat lazım.
Bak ben sana kıyamıyorum bak.
Bebeğim.
Ben sana kıyamıyorum.
İcraat lazım bebeğim.
Bunları yansıtmakla.
İcraat lazım. Canım benim. <laughs> İcraat lazım. Hadi bakayım. <clears throat>
Yunus, e, yap, yapmayacağım abi. Tamam mı? Yapmayacağım. Sen burada ne kadar da yansıt dersen yapmayacağım.
Valla hayat. Bir şey söyleyeyim mi? Valla ben de yapmayacağım. Çünkü değmezsin. Gerçekten değmez. Elime bir şey geçmeyecek.
Sen de değmezsin aynı şekilde.
Ben bir erkek olsa bir erkek olsa her türlü saldırırım da sen bir kız olduğun için ben hiçbir şekilde sana hiçbir şey yapmam. Merak etme. Ama sen istediğini yap, canın sağ olsun.
Senin kızlara saygın mı var ya?
Ama ben, ben yapmayacağım. Yok mu hayat? Bak gerçekten şöyle söyleyeyim sana.
Yok. Yok. Öyle bir şey olsa gelip buraya laf bile atmazsın bana.
Bak gerçekten beni istediğin kadar beni istediğin kadar düşman.
Gelip hatta savunursun beni.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dinler misin? Bak beni istediğin kadar düşman olarak gör. Ama şu, şunu hiçbir zaman unutma. Ben değil başkası bile olsa kimsenin hakkını yeme. Ben sana Alex'in yaşattıklarının hiçbirini yaşatmadım.
<laughs> Yaşatmadın mı?
Ne yaptım ben? Aldattım mı seni zamanında?
Ya ben sevgili olayını karıştırmıyorum Yunus. Benim hakkımda çok çok iğrenç iğrenç konuşmalarım var ya.
Hayır yok yok.
Onlara ben kafamda yapamıyorum, anlıyor musun?
Ben ben senin hakkında iğrenç bir iğrenç konuşma olarak ne yapmışım mesela? Gösterir misin bir? Bir göster, hepsini oku hatta tek tek oku.
Bekle.
Göster. Bakalım. Aa, burada mı iğrenç konuşma var? Burası ne? Üsküdar sokakları.
Bak buralar normal, tamam mı? Bak buralar
Tamam evet, burada bir şey yok. Bak ben burada gayet gayet de iyi konuşmuşum.
hamilelik olayı geçiyor. Kimden hamile olayı geçmiyor neyse. E, dur bekle.
Sadece benim yazdıklarımı okur musun?
Zaten hayatı sevmek için çıkmadın, doğru.
Acaba ne? Ya bunu tamam bunu bunu ben söylemiyorum.
Anladın. Böyle yapmak için çıktın vesaire.
Tamam. Bunu ben söylemiyorum. Bunu ben söylemiyorum ama. Anladın mı?
Bunu kim söylüyor Yunus?
Bak orada ne diyorum? Zaten hayatı sevmek için çıkmadın. Yani ne anlama geliyor? Yani Alex seni sevmek için çıkmadı. Ben seninle çıkmıyorum. Sonuçta Alex çıkıyor. Doğru mu?
İşte sevmek için çıkmadı diyorsun.
Ta- sevmek için çıkmadın diyorum.
Bunu dememelisin abi. Neyse bir dakika. Burada da bir şey yok.
E bunların neresi ifşa? Burada ifşa mı var? Arkadaşlar ifşa görebiliyor musun?
Oğlum burada ifşa var. O Sude var ya. O Sude e, kimden e, hani hamilelik olayını karıştırıyorsunuz.
Evet.
Bir dakika, hamilelik olayını açacağım şimdi bir dakika.
O değil de sen daha ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum. Sen onu bunu boş ver de onuncu sezon ne zaman yapacaksın acaba?
Ve bu hamilelik raporunun kime ait olduğu belli belirsiz.
Ne zaman yap?
Anlıyor musun? Bu kimin hamilelik raporu acaba mesela?
Benim.
Ben bunu aynen senin.
Rezilsin valla. Bırak tamam ya. Daha fazla kendini rezil etme gerçekten. O değil de ben sana soru soracağım. Bak şimdi gel bir dakika. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Gel gel. Ee, bizi böyle şeylerle vuruyorsun. Bak bizi böyle şeylerle vuruyorsun. Tamam mı? Bak bizi böyle şeylerle vuruyorsun ya. Kendini rezil ediyorsun. Bunda bu, bu gösterdiklerinin hiçbirinde ifşa yok.
Kendimi rezil falan etmiyorum.
Hayır.
Bak bir dakika.
Ben sana soruyorum. Ben sana bir soru soruyorum. dokuzuncu sezonu ne zaman çıkartacaksın hayat? Merakla bekliyorum.
Bekle. Bir dakika bekler misin? Bekle.
Acaba arkadaşlar sezonu ne zaman çıkar?
Bu fotoda gördüğünüz şey içki var orada görüyorsunuz değil mi?
Olabilir kardeşi, kankası.
Evde ne yaşadıkları e, kardeşi olsun olmasın abi.
Eğlenebilir. Eğlenebilir kankası.
İsterse kardeşi olsun olmasın. Bakın burada e, içki şeyi var ve evde ne yaşadıklarını ben nereden bileceğim bunların?
Ya tamam da bak kardeşi, kankası istediği gibi içer.
Yüz
Yani istediği
kardeşi değil abi, ben çok iyi biliyorum. Bunlar kardeş falan değil.
bir saniye, bir saniye, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Anlıyor musun? Hah.
bir dakika. Alex ne yazdın?
Bir şey söyleyeyim mi? Var ya bak, bu kız benim ağzımı açtırmasın. Yok.
<clears throat> Allah'ım. Bir dakika. Alex ne yazmışsın? Bir daha. Ne?